Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun? Nasıl, nasıl, nasıl?
Umarım iyisinizdir. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abone olmayı unutmayın. Allah aşkına en başta söyleyeceğim artık bunu.
Evet.
Abone olmayı, like etmeyi, yorum atmayı, zili böyle pıç pıçlamayı unutmayın.
Like atmayı, yorum atmayı, çık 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 çalsın o.
Şimdi bugünkü konseptimiz.
Bugün ne yapacağız? Zeynep'e makyaj yapacakmışım. Bir şey deneyeceğiz yani.
Bakalım hangi ürünlerin nereme sürüleceğini Erdal <laughs> tahmin.
Evet ve hepsine ben karar vereceğim. Şimdi ürünlere geçelim.
Hayır, sen biliyor musun bakalım.
Böyle bir teşkilat var burada.
Böyle bir sürü bir sürü bir sürü.
Eyvah eyvah. Bak şimdi neler olacak. Şov. Ver bakayım malzemelerimi.
Ve burada.
Oh oh maşallah. Bunları da ver.
Hı. Ben şimdi şöyle kaykılayım biraz.
Bunun üstüne make-up kit yazıyor. Bunlar farmar herhalde. Bir şey bunlar böyle.
Bilmiyorum artık. Ben bir şey söylemeyeceğim. Sen nereme ne süreceğini bileceksin. <laughs>
Neyse. Yandın.
Ya bak maymuna çevirme beni ha.
Yok yok.
Palyaço yapma.
Hiç hiç ben öyle bir insan değilim. Açılışı yapıyorum.
Duruyorum.
Allah yolumuzu açık etsin.
Evet.
<laughs> Ha. Sevmem de böyle şeylere dokunmayı çok.
Simli değil sonuçta. Dokunabilirsin.
Bununla mı yapsak?
Simden nefret ediyor da.
Kara, yani bütün karar bende değil mi?
Sen de hiçbir şey diyemeyeceksin.
İnşallah. Allah. Hadi bakayım. <laughs> Ay nay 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 nay.
Başladığı yere bakar.
<laughs>
Allah!
Nay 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 nay. <laughs>
Sanki duvar boyuyor. Dokunuşlar da yapıyor. Ya erkek erkek makyajcılar var ne kadar böyle.
Değilim onlardan demek ki.
Sen badana boyasın.
Oh yedir.
<laughs> Acaba ne yaptın şu anda?
Şimdi bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bu fondöten değil. Pudra mı diyorsunuz buna?
Doğru bildin.
Hı.
Doğru bildi.
Pudrayı bildim. Yaşasın.
Bari güzel sürdün mü hiç? Kenarlarına sürmedin. Neyse ben yorum yapmayacağım.
Şöyle geniş açı.
Bakacağım sonra. En son bakacağım.
Bence oldu.
Buraya koyuyorsun onu. Bu buranın.
Bu nasıl? Ha bu çekmece değilmiş lan. Şimdi bununla da Sephora yazıyor bunda. Açılmıyor ki oğlum, bunları nasıl yap? Bunu beklemeye alayım ben.
Hepsini sürmek zorunda değilsin.
Tam biliyorum işte, bakıyorum buradan ne çıkartabiliriz.
Ne biliyorum.
Ne biliyorum. Mesela bu var elimizde. Bunu aha, bununla bunu şey yapılır, bu meç edilir.
Ne yapacaksın onu? Ne o mesela?
Ay simli bu hayatta sürmem.
Sürerken şey yapmak istemiyorum.
Ne yapmak istemiyorsun? Ne süreceksin o zaman? Simi, hepsi simli.
Aha, burada bunlardan sür.
Hepsi parlıyor yani.
Parlaması önemli değil. O birazcık fazla simliydi. Şimdi bunlar şurada böyle bir seti varmış. Make-up kit. Renkli renkli bir şeyler hanımefendinin.
Make-up kit.
Make-up kit. Bakalım. Karate kit. Şimdi bunu kullanmak ne kadar caiz bilmiyorum.
Neye süreceksin onu?
İşte böyle karma. Başıma neler gel.
Ne yaptığını gösterir misin?
Hı. Doğru. Ne yapıyorum? Çok tozlu bir şey lan bu. Bak, bak, yedir bak. <laughs>
Mert o ama badana yapmıyorsun yani.
Biliyor musun güzel. <laughs> Şimdi hayatına renk katacağız.
Ellerin şey oldu. Eline geldi.
Elime gelmiş.
Şu eline gelmesin.
Yok yok gelmedi elime. Bir dakika şimdi. Bir dakika beni bir rahat bırak ya.
Tamam bıraktım.
Ustayı bir rahat bırakın ya. Usta mı? Şeyi. Ne diyorlar ona? Make-up artisti rahat bırakın ya.
Make-up artist.
Evet.
Hmm.
Onu oraya attık.
Uf, koltuğumuz ne hale geldi.
Ha, yere üfle evet.
Bak bunlar bu da böyle olmuş.
Üstüne geldi. Demek ki bunlar bozulmuş.
Hayır. <laughs> Toz dökülebilir onlardan.
Şimdi burada şunun ne olduğunu çözemem. Şurada ne var? Single Matte Eye Shadow. Bu gözle alakalı bir şey. Dur şimdi. Eye Shadow dediğine göre bunu gözüne
Patik ona dokunursan yerle bir olur anneciğim.
patiyi dürtükle. Bu tarafa gelsin.
Annem.
Gözler kapatılsın.
Acaba nasıl sürüyor?
Allah bilir ne yaptık. Oğlum bu toz oldu hep buraları ya. Niye böyle oldu? Ha?
Toz olan yerlere de sürüyor. Arkadaşlar toz olan yerlere sürüyor. Neyse.
Güzel malzeme ama. Kapat bakayım gözünü. Şimdi. Oh le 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 le. Bak bu ne güzel oldu.
Şimdi mesela
Bun, bunda toz moz yok.
şu an bana ne sürdüğünü düşünüyorsun?
Far olduğuna inandım.
Far.
Far mı ki bu?
Far doğru.
Ha, doğru işte bak ben de bildim.
Sen her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor şu anda. Far dedi.
Bu da bu da gözle alakalı bir şey şu.
Pudrayı bile bildi pudrayı.
Şöyle bir şey var. Ama bu Bunlar açılmasın diye yapmışlar. Şimdiki
E gözüme sürdün ya, bir daha mı sürüyorsun?
fantastik bir şey deneyeceğim şimdi. Üstüne kat yapıyorum ya. Sen anlamıyorsun. Bak böyle. Bak bak bak.
Bundan sonra gece makyajlarımı sen yaparsın artık.
Ee, bilmem, bakacağız. Beğenecek misin?
Kuaföre o kadar para vermeye de. <laughs>
Bakacağız. Beğenirsen ben yaparım. Sıkıntı yok.
Nasıl oldu? Ne yaptın? Niye güldün öyle?
Buraya fantastik bir şey yaptım şimdi çok. Kötü de olmadı ama daha iyi dağıtabilirmiş.
Ata ay en koyusunu sürmüş bir de. Sanki kendine ne kadar güveniyorsun.
Ya bir özgüven bizim işimiz Zeynep.
Batırdın Ertuğ. Sürüş tarzından anladım. Batırdın.
Rahat ol ya.
Çok rahatım ben.
Ha. Oh. Mis mis.
Şey, şey olurmuş, benim makyajımla dışarı çık diye tuttururmuşsun. <laughs>
Tutturmam lan. O kadar da cani bir insan değilim ya.
Çıkmam ki.
Çok canice olur o. O hoş bir şey olmaz. Anam!
Bir şeyin cezası yapılabilir ama bak.
<laughs> Şimdi gözüne rimel şey yapalım.
Bak rimel. Adını da biliyor.
Maximize it.
Adını biliyorsun. Ay nasıl sürecek acaba Allah'ım.
Maximize it. Oo. Ah, oh. Dur. Sen bunu böyle tuttuğuna göre bu böyle sürülen bir şey. Oraya da değdirdik.
<laughs>
<laughs> Gel gel. İşte, hop, hop.
Değdiğini hissettim.
Gel gel. Gel gel. Maximize it. Maşallah maşallah maşallah.
Ya oraya da değdirdi.
E tamam.
Ya ne oldun palyaço?
Hayır, uyum sağladım işte. Dur şimdi ben onları alayım şuradan.
Alma alma, yayılır.
Ama dokunam ben onlara. Bir, de, bir denememe müsaade et be yavrucuğum ya.
Yayılır yayılır, daha kötü olur.
Bir saniye dur ya. Alınmıyor. Da, dağılmadı da ama yani öyle. Bunu da buraya koyduk. Başımıza neler geldi ya.
Başım. Benim başıma neler geldi asıl.
Ne geldi başına? Bir şey olmadı ki.
Ben de sana makyaj yapacağım.
Bak burada da çok güzel maskara varmış.
Çok güzel dudakları var ha, kocaman.
Bu ne abi?
Bak bak.
Lang Lancome Idol.
Mavi sürürüm sürürüm.
Bu ne? Bu da başka kirpik şeysi. Eks- ekstra hacim vermekte bir derdim yok.
Kirpik şeysi. Sürdün ya işte, niye sürekli çıkartıyorsun aynı şeyi? O öyle.
üç D efekt. Bu patates olmuş.
Ne o?
Eyeliner.
O ölmüştür.
Taze eyeliner.
Ama dene istersen. Taze eyeliner'ım yok.
Neden almadık ki?
Siyah far var, onunla yapıyorum ben.
Fantastik. Şimdi ben bu eyeliner'ı çekemem.
O zaman yapma.
Yapacağım. Aa, çekermişim bu arada. Ama şey bitik bu.
Siyah farla yapabilirsin istersen.
Bu patates olmuş.
İlla şey mi yapmak istiyorsun? Eyeliner gibi mi çekmek istiyorsun?
Evet. Burada mı? Kalemler var.
Hayır, burada.
O ne ya? Onun içi gözükmüyor ki.
Siyah çünkü. <laughs>
Siyah far.
Ben siyah far, farla eyeliner çekiyor.
Eyeliner yapabiliyorsun ha. Çekiyorum. <laughs> Evet. Şimdiki. Bunu böyle.
Beni ne hale getirdin acaba?
Hiçbir şey yapmadım kedi. Bakayım. Çok becerememişim ama tek, teknik doğru.
Ya.
Teknik doğru. Dur bir dakika. Bir de bunları kullanmak da böyle bir enteresan bir şey. Ben çocukken de böyle boya badana işlerini yapamazdım. O işte el işi dersi, mel işi dersi hiç benlik şeyler değildi. Yapamıyorum, yeteneğim yok.
<laughs> Belli sürüş tarzına bak. Nasıl oldum? Görmüyorum da kendime. Merak ediyorum şu anda. Kamera arkasını çevirmiş çünkü.
Surprise olacak. Şimdi bunlarla işim bitti benim. Ben bunları daha fazla kullanmayı düşünmüyorum. Şimdi surata çalışalım biraz.
Daha ne yapacaksın suratıma?
Dur, ruj çalışacağız, ruj.
Hangi renk istiyorsun?
Şimdi onu ben seçeceğim, sen karar veremezsin.
Tam söyle, içini açma diye söylüyorum. Götlerine bakabilirsin.
Bu değil.
O pembe.
Bu değil.
O kırmızı.
Bu değil. Ne renk istiyorsun diyorum.
O kahverengi.
O da değil.
Ne renk istiyorsun? Ya rezil etme beni ya.
Ne rezil edeceğim ya. Gel buraya.
Ya o illa çıkaracaksın yani.
Ya bu bir gece makyajı, tamam mı? Oh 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 maşallah. Aa, evet. Bir şöyle ağzımızı.
Güzel sürmeye çalış.
Tamam, şöyle ağzımızı bir pıt pıt. Bir bazı fazlalıklar var meydana gelmiş. Şuralara sürülüyor mu acaba bilmiyorum ki. Heh, heh. Yardımcı da olmuyorsun ki. Heh. Oh. Ah mor.
Oldu mu?
Birazcık çizgiler var. Dur dur dur. Alacağım ben şimdi. Ya oğlum bunları alırken niye bunlar dağılıyor ya?
Alamazsın çünkü. Ne yaptın acaba dudağıma?
Hiçbir şey yapmadım. Acık büyüdü.
Şimdi.
Nasıl oldum?
Bakayım.
Görmüyorum. Çok merak ettim.
<laughs> Şimdi kendimden bir parça katacağım. Siyah kalemim var mı?
Hayır.
Ne renk kalemlerim var? Yeşil mi var?
Yeşil var. Ne yapacaksın ki yeşille şu an? Ya ismini falan mı yazacaksın?
Yeşil, yok yok.
Hayır, olmayan bir şey yapamazsın. Ne yapmak istiyorsun?
E, güzel bir şey yapacağım ama.
Ne yapmak istiyorsun?
Niye söyleyeyim ki?
Ben.
Evet.
Nereme?
Bir kaşlarının üstüyle burnuna.
Ben yapacağım.
Ben yapacağım. Ben bir şey <laughs> yapacağım ama. Bakacağız şimdi nasıl olacağını.
Ama olmaz.
Dur. Niye olmaz?
Çünkü öyle şeyler yok.
Neyde yok. Ben kendimden bir parça katacağım işte.
Makyajda yok.
Ne diyorlar? Fütürüstük.
Tamam da rezil et, et, etmene gerek yok makyajı.
Hayır, rezil etmeyeceğim. Rezil mi etmiş oluyorum? Bilmiyorum ki. Bunları böyle partilerde yapıyorlar işte insanlar birbirlerine.
Ha, parti makyajı yapıyorsun sen.
Parti makyajı gibi bir şey böyle farklı.
E o zaman tamam söyle.
Yani bununla sokağa çıkmazsın, anladın mı?
Anladım, parti makyajı.
Oh, en sevdiğim burun. Oh, yedir yedir yedir. Dur dur dur. Ee, oh, evet. Şimdik. Evet. Çok da tatlı görünüyor. Bakayım. <laughs>
Ne oldum?
Bunu tam tutturamamışım. Gözüm tabii açıdan dolayı herhalde öyle bok bir şey oldu.
Ne oldum?
Bir şey daha yapayım ben sana son. Son bir dokunuş. Hadi yine iyisin. Sana özel.
Ne oldum?
Son bir dokunuş yapacağız şimdi sana.
Ne oldum? Hayvan mı oldum?
Güzel bir şey oldun ya. Şimdi ben beğendim.
Fare mi oldum?
Ben beğendim. Umarım senin izleyicilerin de seni beğenecek.
Fare oldum.
Bu ne abi? Highlight, cover, neutralize, cover all. Neyse çok karışık şimdi ben buna girmeyeyim. Bu çok toz çıkartıyor. Bunu kullanmam. Ama şunu kullanırım. Göz diyor bu. Çok mutlusun ya. He? Niye bu kadar mutlusun?
Fare oldum.
Niye bu kadar mutlusun?
Fare oldum değil mi?
Evet. Gibi bir şey oldu. Tam fare diyemem.
Burnuma böyle yaptın ama.
Şimdi bakalım. Azıcık dur. Şuraya geçiş bak. Geçiş attı bak. Bak.
Ama çok saçmaladın ama. Parti makyajını da geçti bu.
Hayır ya. Ne, ne alakası var? Burada hiç gözünün altına bir şey sürmemişim zaten. Onu fark ettim. Hemen bir şey yapmalıyız dedim.
Far mı sürüyorsun gözümün altına?
Far, far nereye sürülür? Üste sürülür. Göz altına da sürdüm işte. Farklılık oldu.
Sürdü. Bir şey demeyeyim ben.
Değişiklik oldu.
Hiçbir şey demiyorum. Neyi nereye sürmesi gerektiğini o biliyor.
Çok bilmiyorum ama ama sürüyorum yani tam olarak bilmemekle beraber.
O, bi o biliyor güya işte. Nasıl oldu?
Sen şu an çok tedirginsin.
Görmüyorum. Evet, kendimi çünkü çünkü şu an görmüyorum.
Seni çok iyi anlıyorum. Acayip tedirginsin.
Depresyona girdim.
Bakalım. Ben de bir bakayım şöyle, güzel mi? Bence harika. Biraz daha derli toplu bir şey yapılabilirdi ama hayır, dağınık çalışmadım.
Dağınık mı çalıştın?
Harika görünüyor.
Harika görünüyor.
Çok enteresan görünüyor.
Ha, ha.
Yani enteresan ama maymuna da çevirmedim yani. Öyle düşün. Kötü değil.
Ne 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 ne. Fare miyim?
Bilemem. Sen kendini nasıl hissediyorsan olsun.
<laughs> Ben fare gibi hissediyorum.
Buradan daha karmaşık bir şey yapılır mı ya?
Kedi gibi de hissediyorum ama.
Daha, oğlum ilk defa
Kulaklarım var sanki, şuralara kulak yap.
ilk defa sana makyaj yaptım ya. Bunu böyle
Hayır ya, batırmana izin veremem onu.
dur tamam. Şuralarına bari şey yapayım. Bu zaten bunun üstünde vardır diye düşünüyorum.
Ha, en son yaptı. Kapatıcımı en son sürdü.
En son kapatmaz mısın bir şeyi?
En önce.
Kapıyı çıkarken kapatırsın. Sondur o yani ama. <laughs> Öyle değil mi o?
<laughs> Bakacağım.
Bak kapanış.
Ben kendime bakacağım.
<laughs>
Bu nasıl bir ruj? Ana.
Ne var ya? Güzel değil mi?
Şeytan mı yaptın beni?
Hayır, şeytan yapmadım. Ben seni suratından bir tavşan çıkartmaya çalıştım.
Bir şey söyleyeceğim. İğrenç bir şey bu.
Ne, insan insana yapmaz mı? Onu kaydırdık. Burada da kaymalar var.
On, bir, bir yerini kaydırmamışsın ki. Üste bak. Gözlerimin üstüne bak. Gözlerimin... <laughs>
<laughs>
Sinirlerim bozuldu. Ne güzel makyajlarımdan bana.
Bence çok güzel. Nasıl beğenmezsin ya?
Ay, ben böyle çıksam senin yanında dolaşsam izin verecek misin?
Ya bu benim yanımda dolaş diye yapılan bir makyaj değil ki.
Tam böyle partiye gittim, izin verecek mi?
Biraz daha derli toplu belki bir şey olur. Bu benim elimden gelen.
Bu nasıl bir derli topluluk? Eyeliner'ın çekişine baksanıza. Biri böyle <laughs> geliyor.
<laughs> Değil mi? Öyle bir olay var. Onu da sonra fark ettim.
Ay namussuz seni.
Oha, terbiyesiz.
Namussuz. Bunu tam kapatıyoruz. Gel.
Hı.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Diğer videolarda görüşürüz.
Bay bay.
Allah'ım.
Bence tatlı oldu ya. Çok uzatıyor. Ben çok beğendim.
Şöyle bir toparlanırım bir bakayım.
Bak toparlanırsan gideri var.
Ya git ya, gözümün ha...
En azından, en azından lütfen bir dakika.
Şuraya bak. <laughs> Göz pınarıma.
En azından yaratıcı.
Ortaya bile, burnumu bile ortalayamamış.
Yaratıcı en azından. Hayal dünyası var burada.
Hmm, şeytanlı kedi, fare.
Kedili, mor, mor dudaklı.
Dudaklarımın haline bak. Ay ay seni alamıyorum.
Beni alamıyorsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay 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 bay.
Görüşürüz. Allah kahretmesin.